Ailesine ve bürosuna ve tabii ki Mevlüt kardeşime. İnşallah mesleğinizi bugün açtığınız o temiz sayfa hiç şey yapmadan, böyle nokta kadar bir şey olmadan, ki arkadaşlarımız çoğu öyle yapıyor zaten. Bu temizlikte sürdürürsünüz. Sonuna kadar böyle gider. Şimdi <clears throat> yani bugün için bir hatıra kalsın. Amerika Başkanlığı'na da adaylığını koymuş bir avukattan bahsediliyor. Ben ismini doğrusu hiç duymadım. John W. Davis diye bir vatandaş. Ben böyle zaman zaman alıntı yaptığım çok güzel bir şey var. Paragraf var. Biz hukukçular, avukatlar köprüler kurmuyoruz. Kule dikmiyoruz, motor yapmıyoruz, resim boyamıyoruz. Yani aslında elle dokunur bir şey yapmıyoruz görünürde. Yaptığımız bütün işlerde insan gözünün görebileceği çok az şey var. Ama sorunları çözüyoruz, gerginliği gideriyoruz, hataları düzeltiyoruz, insanların yükünü üstleniyoruz. Çabalarımızla barışçıl bir devlette insanların huzurlu ve adil bir yaşam sürmelerini mümkün kılıyoruz. Yani bir anlamda şu anda soluduğumuz hava gibi avukatlar. Yani göremiyoruz, dokunduğumuz zaman çok böyle hissedilir değil. Ama herhalde önemi ancak işte bu havayı elimizden aldıklarında ortaya çıkar. Avukatlar da böyle. Bazen toplum tepkiyle yaklaşıyor. Ne yazık ki avukatların toplum nezdindeki itibarları bugün için bizim arzu ettiğimiz seviyede değil. Savunmanın kutsallığıyla paralel bir itibardan söz etmek çok mümkün gözükmüyor. Bu anlamda şöhretimizin de çok şey olduğunu düşünmüyorum. Yani olumlu çıtanın çok artılarda olduğunu düşünmüyorum. Bunu hak ediyor muyuz? Elbette değil. Gerçekten şu anda sayısı 150 bini bulan bu avukat ordusu aslında toplumun o görünmez bir yapı taşı gibi huzuru, barışı, sükuneti inşa ediyor, tamamlıyor, ayakta tutuyor. Bir an için aynı böyle hava örneğinde olduğu gibi bu 150 bin avukatı devreden çıkartma imkanı olsa, bunu bir simüle etsek, gerçekten yani böyle kan gövdeyi götürdüğü bir toplum manzarasıyla karşılaşırız korkusundayım. Ama bu fonksiyonumuzu, bu işlevimizi topluma yeteri kadar anlatabildiğimiz kanaatinde değilim. Ben yakın zaman önce bir Kıbrıs seyahatinde bulunmuştum. Orada Mevlüt Bey kardeşimizin okuduğu yurt ve çalıştığı kuruluşlarla da temas kurma imkanım oldu. Çok sevindim, gurur duydum. İz bırakmış Mevlüt Bey orada. Hala yani yıllar sonra bile isminden söz ediliyor. İşte böyle olmamız gerekiyor. Avukatlar olarak sadece dosyalarında başarılı, dava kazanan, para kazanan, tahsilat yapan insanlar değil, aynı zamanda sosyal çalışmalarda adından söz ettiren, arkasında iz bırakan, faydalı ve hayırlı işler, çalışmalar yapan insan olmak zorundayız.
Yani kısaca model insan olmak zorundayız. Her bir avukat model insan olursa ancak, yani işte bu bahsettiğim olumsuz yargıyı, kötü şöhreti, bu imajı düzeltebiliriz. Hep birlikte düzeltebiliriz. Ama emin olun bu duruşma salonlarında bizim düzgün davranışlarımız, etiğe uygun hal ve hareketlerimize olmuyor. Bu yeterli değil. Yani topluma karıştığımızda da bu bahsettiğim işte sizin Kıbrıs'ta icra ettiğiniz şeyler artık burada da devam etmemiz gerekiyor. Herkesin elbette kendi siyasi düşüncesi var, dünya görüşü var, dünyaya bakış açısı var. Yani hiç kimseyi bundan dolayı şey yapmıyoruz, yadırgamıyoruz. Herkes bulunduğu yerde o dünya görüşü, o siyasi bakış açısı çerçevesinde avukatlık dışında da hizmet vermeli ama avukat kimliğini öne koyarak bu hizmeti ortaya koymalı. Çünkü bizim meslek olarak gerçekten sosyal çalışmalara, siyasi faaliyetlere bir yatkınlığımız var ve bu sevindirici. Bu memlekette gerçekten sosyal ve siyasi çalışmaların içinde önemli sayıda avukat var. Hatta önemli bir oranını, çoğunluğunu oluşturuyoruz diyebiliriz. Bu daha da ileri boyutta olmalı. Yani toplum avukatı iyiliksever, hayırsever, iyiliğin inşası için inisiyatif alan ve iyi insan olarak tanımalı, böyle bilmeli. Yani bir tahsil aygıtı olarak efendim bir olumsuz, şeytanlaştırılmış bir figür olarak görmekten vazgeçmesi bize bağlı. İnşallah bu çizginiz devam eder Mevlüt kardeşim. Bugün itibariyle mesleğe adım atıyorsunuz. Dediğim gibi az önce söyledim. İşte bugün felsefede bahsi geçen tabula rasa, bembeyaz bir sayfa şu anda. Tüm avukatlar bu ruhsat alırken aynı zamanda bunun yanı sıra beyaz bir sayfa teslim alıyorlar. İdeal olanı ömür boyu bu sayfayı aynı beyazlıkta kirletmeden şey yapmak, taşımak. Çünkü avukatlık kirlenmeye ve istismara açık bir meslek ne yazık ki. İmajı da böyle. Biz yapmasak bile böyle yakıştırılabilir. Bu anlamda hani derler ya şuyu vukuundan beter. Vuku bulmasını zaten arzu etmiyoruz. Ahlak kurallarımız var ama yapmadığımız şeylerin şuyu bulmasına da mümkün olursa engel olmak zorundayız. Yani bu imajı da hak etmesek bile vermemek durumundayız. Bunun için de bir gayret, yani bir imaj gayreti göstermek zorundayız. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Tekrar tekrar hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Ben bu girişten, bu girizgahtan sonra sizin dosyanızdan okuyacağım yemin metnini. Sonra siz tekrar edeceksiniz. Hazırsanız başlayalım.
Başlayalım.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Hayırlı uğurlu olsun. Cebi ve düğmesi olmayan bu cübbenin ne anlama geldiğini ben tekrar tekrar söylemiyorum. Bilenler, bilmeyenler anlar ama eminim herkes biliyordur.